Ürün Argox R 412. Kuka sabitleme aparatı direktmen kendi üzerinde. Burada siyah aparatları var. Bunları gevşetiyoruz. Gevşetiyoruz. Bunları buradan bu şekilde açıyorsunuz. Tekrar sıkıyoruz. Taktıktan sonra ürünün şöyle çıkarayım. Yan tarafında ileri geri tuşları var. Sarma hızı var.
Şu an işe lazım.
Adaptörü direktmen kendi üzerinde bir power kablo takıyorsunuz, yeterli. Açma düğmesinden açılıyor. Ürün dediğim gibi hızı buradaki düğmeyle hızlanıp yavaşlatabiliyorsunuz. Şimdi sarmamız gereken etiketi burada şu etiket aparatını gevşetiyoruz. Buraya tutturuyoruz. Şimdi bunu getirip bu etiketin boyu kadar burada sabitliyoruz. Sonra ürünü taktıktan sonra bırakıyoruz. Şimdi arkadaşımız bir yazdırma işlemi gönderecek. Bu şekilde isterseniz buradan yavaşlatıp hızlandırabilirsiniz. Eğer yavaşlatırsak bu şekilde durdurup açabiliyorsunuz. Cihazın yazma hızına göre kendini ayarlayabilen bir cihaz. Metal kasa. Bu kadar.